Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videomda köklü sayılara küçük bir giriş yapacağız. Ee, sizlere tavsiyem köklü sayılardan önce iyi şekilde üslü sayılar bilmeniz. Çünkü üslü sayıları ne kadar iyi mantığını oturtmuşsanız köklü sayıları o kadar kolay anlarsınız. Ee, eğer üslü sayılarda bir e, eksiğiniz varsa önce üslü sayılar videomu izleyip daha sonra buraya gelebilirsiniz. Başlıyorum. Şimdi öncelikle kök ne demek? Arkadaşlar kök biliyorsunuz böyle gösteriliyor. Kök içinde n diye başlıyorum. Hangi sayılar kök içinde olabiliyor? Kök içinde negatif sayılar olamaz arkadaşlar. Yani n ya sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu başlangıç kuralım. Yani kök içinde eksi beş diye bir şey köklü sayılarda tanımlı değil maalesef. Kök üç, kök yedi, kök dokuz gibi ya da kök sıfır. Negatif olmayan sayıları kök içine alabilirim. Şimdi köklü sayıların mantığı tam olarak nedir? Arkadaşlar sekizinci sınıfta karekök diye bir konu gördük. Tabii ki köklü sayılar sadece karekökten ibaret değil ama karekökten başlayıp size mantığını kavratmak istiyorum. Nasıl? Şimdi a kare eşittir dört olsun mesela arkadaşlar. Buna baktığınız zaman birçoğunuz burada a'nın iki olduğunu söyleyebilirsiniz. Neyin çünkü karesi dörttür? ikinin. Ancak a kare eşittir üç dediğim zaman ben burada size a nedir diye sorduğumda hangi sayının karesi üçtür? Hiçbir tam sayının karesi üç değildir. İşte burada köklü sayılara ihtiyaç duyuyorum. Nasıl? Arkadaşlar köklü sayılar benim üssü alınmış herhangi bir ifadeyi aslında üstten kurtarmama yarıyor. Yani ben burada a'yı bulmak için bu kareden kurtulmam lazım. O yüzden ne yapıyorum? Eşitliğin her iki tarafını kareköke alıyorum. Kare ile kök birbirini götürdüğü zaman a eşittir kök üç demiş oluyorum arkadaşlar. Yani aslında köklü sayılar e, denklem çözümünde benim oldukça işime yarıyor. Mesela kareden ziyade küple devam edeyim. Mesela x küp eşittir beş olduğu zaman arkadaşlar burada bana x soruluyor. X eşittir nedir? Herhangi bir sayının küpü beş değildir tam sayılarda. O yüzden ne yapıyorum? Bu sefer her tarafı elimde küp olduğu için küpten nasıl kurtulurum? Bu sefer küp köke alıyorum. Küp kök böyle gösterilir arkadaşlar. Şuraya da bir üç koymamız lazım. Eğer kökün başında hiçbir sayı yoksa bu karekök demektir.
Karekökten başka herhangi bir küp olduğu zaman onun derecesini e, kök kısmının sol üstünde belirtmemiz gerekir arkadaşlar. Burada da ne olacak? Küp kökle kök birbirine götürdü. X buradan tabii her iki tarafı aldığım için burayı da aldım. Diyorum ki küp kök beş diyorum arkadaşlar. Bunun herhangi bir sınırı var mı? Yok. Mesela arkadaşlar x üzeri altı eşittir on bir dediğim zaman burada bana x sorulduğu zaman burada da altı kök içine alıyorum. Bunlar yine birbirini götürüyor. X diyorum. altı kök içinde on bir. Tabi burada genelde sorularda neler benim karşıma geliyor? Genelde karekök ve küp kök üzerinden çalışacağız arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Peki köklü sayılar kök içinden nasıl çıkarılır? Nasıl düzenlenir? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Şuraya aldım. Şimdi arkadaşlar az önce burada ben ne demiştim? A kare dört demiştim. Bunu kendim e, neyin karesi dörttür diye düşünerek A'ya iki diyebiliyorum. Peki ben bunu matematiksel olarak çözmem gerekse ne yapmam gerekiyordu? Her tarafı karekök içine almam gerekiyordu. Kare ile karekök birbirini götürecekti. Ve buradan A eşittir kök dört diyecektim. He, kök dört de dışarı iki diye çıkıyor. Nasıl iki diye çıkıyor? Şimdi arkadaşlar kök dört ikinin karesi değil mi? Yine gördüğünüz gibi aynı mantık. Kare ile kök birbirini götürüyor ve sonucum iki olarak çıkıyor. Yani buradan aslında şöyle bir genelleme yapabilirim. Tam kare sayılar, tam kare sayılar kökten direkt çıkabilir. Yani nasıl mesela arkadaşlar? Kök on altı dördün karesi olduğu için buna dört diyebilirim. Kök yirmi beş beşin karesidir, beş diyebilirim. Kök yüz altmış dokuz on üçün karesidir. Buna on üç diyebilirim. Şimdi asıl buradaki püf nokta şu. Köklü sayılarda işlem hızı kazanmak adına sizlere naçizane önerim. birden yirmiye kadar olan sayıların karelerini ezberleyin. Karelerini ezberleyin.
Bunları bildikten sonra işlemlerde daha hızlı olursunuz. Arkadaşlar genel olarak köklü sayılarda kök neden var, köklü sayı nasıl olur, bu bizim ne işimize yarıyor diye bu videomda anlatmak istedim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda artık köklü sayılarda işlemler nasıl olur, tam kare olan sayılar kökten nasıl çıkar, bundan bahsedeceğim. İzlediğiniz için sağ olun, teşekkür ederim. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.